Yine Kur'an, yine müthiş. Meryem suresi dördüncü ayeti kerimede Zekeriya aleyhisselam durumunu, acizliğini anlatırken şöyle bir ifade geçiyor. Vehenel azmu minni veşte'aler ra'su şeybe. Kemiklerim zayıfladı. O zayıflığı ifade etmek için veh kelimesi kullanılıyor bakın. Siz daha veh dediğinizde o yorgun hele Zekeriya aleyhisselamın yorgunluğunu, kemiklerindeki o zayıflığı hissediyorsunuz zaten. Bundan daha ötesi ise işteale fiilinin kullanması. Veşte'ale ra'su şeybe. Saçlarım ağardı diyor, beyazladı. Ne alakası var? Çünkü işteale fiili normalde yandı, alev aldı, tutuştu demek. Ateşle beyazlamanın ne alakası var? Ateşin derecesi arttıkça rengi değişiyor. O sarı olan, turuncu olan, kırmızı olan ateş maviye, hatta beyaza dönüşüyor. Bakın burada ilginç bir bilgi var. O dönemdeki insanların bilemeyeceği bir bilgi. Hem buradan Zekeriya Aleyhisselam'ın nasıl sıkıntı çektiğini, nasıl yaşlandığını, nasıl yorulduğunu anlıyoruz. Hem de ateşin derecesi arttıkça beyazladığını öğreniyoruz. Böyle bir kitaba iman etmeyeceksin de ne yapacaksın?